Selamünaleyküm hocam. Size biraz hayatımdan anlatmak istiyorum. Hayatım çile dolu. Yani anlatmak, biraz içimi dökmek istiyorum hocam. Ben anne ve babanın zoruyla evlendim. Evlendirildim daha doğrusu. Çok kötü bir evliliğim geçti. Kayınvalide ve eşimden çok çektim. Çocuğum olmuyordu. Yeni evliyken daha bir sene bitmeden kayınvalidem oğlunu evlendirecekti. O arada Allah yüzüme baktı ki yani Rabbim nasip etti ilk çocuğumu. Ondan sonra doğum yaptım. Doğumdan, doğumun ikinci günü kayınvalidem üç harflerle ilgili bir şeyler anlatmaya başladı. Ondan sonra başladık artık. Hayatımın kötü şeyleri başladı. Bir gece içerideydim, uyuyordum. Kayınvalidem çok kötü bir şekilde, yani saçlar darmadağın, öyle bir vaziyette gördüm ki kayınvalidemi. Yani çığlığımla kayınvalidem, kayınbabam hepsi içeri geldiler. Ne oldu dedi. Demek ki artık bilmiyorum o üç harfler miydi neydiyse ben gördüm yani gözlerimle. Ondan sonra korku üzerime düştü. İlk çocuğumdan sonra dört tane çocuk kaybettim ben. Bayağı kötü durumdaydım. Artık kendimi de bırakmıştım. Yani çocuklarla ilgilenemiyordum. Zaten eş yoktu. Sabah giderdi, saat gece üçlerde falan eve gelirdi. Kayınvalidenin işkencesi zaten bitmezdi. Hayatım darmadağın olmuştu. Artık canımdan bezmiştim. Ve o dördüncü çocuğumda hastanede yedinci katta ben doğum yapmıştım. Annemden olmasaydı o gece yedinci katta aşağı atlayacaktım. Yani o derece ki artık gerçekten bıkmıştım hayat. Eşten sevgi yok. Annem baba uzak. Yani kaç defa gittim geldim. Ailem gene geri gönderdi. İlla ona eş, karılık yapacaksın. Bizde boşanma yok. Ondan sonra ayrıldım. Ayrıldıktan sonra artık e, tekrardan hamile kaldım. Ve çocuklarım artık yani çok şükür. Yani artık bir şey olmadı çocuklarıma. Ama hayatım gene düzene girmedi. Gel zaman git zaman. Yani artık çocuklarımı aldım. Dayanamadım daha doğrusu. İstanbul'a göç ettim.
Çocuklarım ufak. Burada ne yapacağım bilmiyorum. Sabah sekiz, akşam sekiz çalıştım. Gece saat on birde çocuklarıma yemek verirdim. Ondan sonra tekrar el işi yapardım gece iki üç liraya kadar. Sadece mutfak, mutfak masrafım çıksın. Öyle öyle çok şükür. Bir oğlumu evlendirdim, öbür çocuklar okudu. Hepsi ayaklarının üstünde. Ve şimdi ben çalışıyorum ama yani artık yani keyfi çalışıyorum çok şükür. Öyle bir şeyden değil. Rabbim o bütün eziyetlerimin karşılığını verdi bana. Rabbime binlerce şükürler olsun. O kadar Rabbim büyük ki demek ki insan sadık olunca gerçekten hiçbir zaman yıkılmazsın. Hocam, kayınvalidemle eşime asla hakkımı helal etmem. Bunun günahı var mıdır?
Ee, affedersen, affedersen günahı var herhalde. Affetmesen değil de affedersen günahı var. Affedilmeyi hak etmiyorlar. Şimdi ben şaşırıyorum arkadaşlar. Yani ey izleyicilerimiz, saygıdeğer izleyicilerimiz. Ya bu kadınlar çile çekmek için mi evlendiler ya? Ya anlamıyorum ya. Dört çocuk, üç çocuk. Kocaları bırakıp gidiyor. Bir müddet sonra yok. Başka bir hayata yelken açıyor. Tamam, ne yapıyorsan yap da çocuklarım var burada. Bu kadınlar derdi ne ya? Günah yazık değiller mi arkadaşlar? Hepimizi bir anne doğurdu. Bir baba vesile oldu doğmamıza. Yani kadınları bu kadar böyle perişan etmek, bu kadar örselemek, bu kadar e, rencide etmek kimin hakkıdır ya? Yazık günah ya bu kadınlara. Yani Allah'ın verdiği rahmet sayesinde bu kadınlar bu çocuklara bakıyorlar. Yoksa bu çocukların hepsi perişan olup gider. Kaybolurlar cemiyet içinde ya. Kaybolup giderler. Benim kanaatim şu, bu tür hanımlar, bu türden hanımlar eğer haklarını helal etmezlerse kocaları ebediyen cennetin yüzünü göremez. Bir daha söylüyorum bakın. Eğer bu hanımefendiler, bu değerli hanım, eli öpülesi bu hanımlar haklarını helal etmeseler bu erkekler hayatta cennetin yüzünü göremezler. Bu kadar da olmaz yani. Anlaşamazsın, kızarsın, kırılırsın, boşanırsın da hatta. Ha, dört tane, beş tane çocuk var ya, bir bak onlara. Yazık günah ya. Masum çocuklar ya, ne günahları var. Dünyaya getirme seni kardeşim o zaman. Dünyaya getirirken günaha girdin. Böyle bir hayatın içine koydun. Bırakırken ikinci hatayı yaptın.
Evet, helal etmeyebilirsin kardeşim. Niye helal et demem ben? Yani o seninle, vicdanınla Allah arasında kalan bir şey tabii. Biz bu konuda belirleyici olmayız. Ama dini açıdan cevap veriyorum. E, kayınvalidenize, eziyet eden kayınvalidenize ve eşinize hakkınızı helal etmek zorunda değilsiniz. Karar sizindir. Var mı başka sorusu arkadaşlar? Devam edelim.
Hocam ben şimdi boşanma aşamasındayım. Ee, eşim mahkemeye zaten gelmiyor da boşanmak istemiyor. Resmi olarak boşansam imam nikahıyla da boşana, boşanır mıyım ben? Hani o nikahın altında kalmak istemiyorum ben.
Ee, tabii sesini değiş değiştiriyoruz tanınmasın diye. O nedenle ses biraz boğuk çıkıyor. Ee, lütfen bizi anlayışla karşılayınız. Resmen boşandığınızda dinen de nikah düşer. Tıpkı normal dini nikahın boşanması gibidir. Aynı kapıya gelir. Hiçbir farkı yoktur. Var mı başka sorusu? Peki devam edelim arkadaşlar.
Ben dört tane çocuk kaybettim. Ee, bu çocuklarımın hani kaybetmemin sebebi bu üç harfliler midir?
Tabii bunu kesin söylemek doğru değil. Ama üç harflilerin, cinlerin var olduğunu, cin hakkında sure, Kur'an'da sure olduğunu, e, Hazreti Peygamber'i dinlediklerini, Ninova cinlerinin, Nusaybin veya cinlerinin e, bir vadide Taif dönüşünde Peygamber'e tabi olduklarını biliyoruz. İbn Mesud'un Peygamberle ilgili anlattığı bir mesele var. Bir gece yarısı beraberce çıkıyorlar bir yere, kuytu bir dağın yamacına. Orada cinlerin geldiği ve Peygamberimizin namaz kıldırdığını İbn Mesud aktarıyor. Ee, bu görünmeyen varlıklar bazı insanlara çok çok az olmak koşuluyla, alimlerin yorumunu esas alıp söylüyorum, ee, bazı kişilere musallat olabilirler, zarar verebilirler. Onun varlığı zaten biliniyor yani, çünkü cin çıkarma böyle e, sahtekarca değil tabii. E, normal cinleri uzaklaştırmak niyetiyle okunan Kur'an-ı Kerim ayetleri okunduğunda onların ne kadar rahatsız olduklarını, neredeyse tavana çıkıp tırmandıklarını görmüşüzdür. E, var, varlar, etki ederler, etkileri sınırlıdır. E, etkilerinden kurtulmak için sağa sola gitmeye, cin çıkarma seanslarına katılmaya kesinlikle uzak durun. Kur'an-ı Kerim'e sığının, Fatiha'ya sığının, hocaların size verecekleri ayetleri okuyun. E, yavaş yavaş ondan kurtulursunuz. E, ama çocuklarınızın kaybetmeniz bundan mıdır, değil midir onu bilemem yani. Bilemem derken doğru, net bir şey söylemem doğru değildir. Yanlış yönlendirme olabilir. Bu nedenle e, Allah var olan çocuklarınıza hayırlı ömürler versin. Size de hizmetinizden dolayı, çocuklarınıza hizmetinizden dolayı hayırlı ömürler versin. E, Allah sizin hakkınızı kimseye bırakmasın. Mevlam sizi her türlü sıkıntıdan uzak eylesin. İnşallah bir veteremiz var. Vakit dolmadan onu da yayınlayalım.
Evlendikten sonra değişti mi eşiniz?
Değişmedi. Aynı. Aynıydı. otuz yıllık evliyiz. Başta neyse şimdi aynıdır.
Tabii bizim, benim eşim başka köyden geldiği için tabii bizim köye ayak uydurdu, değil, değişti. Bizim köyümüze uydu. Biz Kayseriliyiz. Kayseri'nin köyündeyiz tabii. Oraya uydu, ayak uydurdu.
Şimdi ne beklediğinle alakalı. Ee, ilk zamanlarda genelde bu kadınların yapısında var zannediyorum ben. Ee, öncelikle ya işte ben senin için öldürürüm, şöyle yaparım, böyle yaparım. Sonra biraz daha duruluyor bunlar. Ee, sonuçta acemilik, e, bir aşkın vermiş olduğu bir şeyle söyleniyor muhtemelen. Böyle.
Çok merhametli, çok iyi bir eşti. Ben onu seçtim. Değişmedi. Yıllarca böyle sürdürdük ama biraz yaşlanınca huyu değişti. Azıcık daha sinirli oldu, daha uysaldı. Şimdi biraz daha sinirli oldu.
Tabii ki yani e, her istediğini yavaştan yapardı, sonradan yapmadı. Ama on beş seneden sonra yeniden tekrar huylarına geri döndü.
Çok. Mesela e, daha böyle şakacı, e, nasıl desem daha candan, sessiz, daha çok sessizdi önceleri. Ve sonra böyle e, aile ortamında ben çok şen şakrakımdır. Ailece öyleyiz biz, kendi aile tarafım. Ve de o da bize uyum sağladı. Hepimiz beraber böyle daha eğlenceli olmaya başladık. O huyu değişti.
Evet, çok değişti bence. O, ona sorsam asla değişmedim der ama çok değişti. Daha çok e, aile olduğumuz için, çocuklarımız olduğu için üzerine daha çok bir yük e, yüklendiğini farkındayım. Ama bunu çok güzel dengeleyebiliyor şimdilik diyeyim. Ama çocuklar büyüdükçe birazcık daha rahatlayacağımızı umuyorum.
Daha oturaklaştı, daha olgunlaştı, daha bir güzel oldu yani.
Tabii ki değiştiği de geliştiği de zamanlar oluyor yani. Mesela biraz daha olgunlaşması, idareci olması bu normalde tam gelişimleri. Değişmeleri de tabii ki insan zaman geçtikçe değişebiliyor yani. Zaten değişmesi problemdir.
Biraz daha oturaklı oldu tabii. Yani gençlik gibi olmuyor.
Bence çok değişti bana göre.
Mesela?
Ya eskiden mesela daha iyimser veya daha anlayışlı, daha da e, böyle hediyeler, sürprizler yapmayı seven bir insandı ama çok fazla yani bu tür şeyleri çok bıraktı, çok ikinci plana attı bizi diye düşünüyorum.
Evlendikten sonra değişti mi? Yo, daha da iyi oldu, daha da güzelleşti yani. Ee, güzel bir aile babası oldu. Ne bileyim, her şeyin iyisini getirdi bize yani bugüne kadar. Hani şikayet edemem. Allah onu başımdan eksik etmesin gerçekten.
E, ne güzel aileler mutlu oldukça, karı koca birbirini sevdikçe biz de heyecan duyuyoruz. Yani budur hakikaten, yaşandıkça birbirlerini daha dost oluyorlar, arkadaş oluyor, sırdaş oluyorlar. Karı kocalık bir tarafa, sırdaşlık yol arkadaşı başka türlü. Yani hepimiz öyleyiz artık. Bir yere giderken hanımımızı yanımızdan ayırmıyoruz. Niye? Çünkü e, sırdaş oluyor artık, sohbet dostu oluyor artık. Efendim pazar günleri <laughs> saat onda sabahleyin e, yayındayız. İzlemeye gayret edin. Pazar sabahı saat onda e, Cuma, Perşembe akşamları diziden sonra dosta doğru saat on bir civarında hemen hemen giriyoruz. Aklınızda olsun, bilginiz olsun. Eskiden on iki yirmi geçe giriyorduk. Biraz da erken giriyoruz. Dosta doğruyu e, Perşembe günü akşamları. Cuma, Cuma günü sabahları da sekiz otuzda, yani bu saatte buradayız işte. Sizi seviyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, Allah akıbetimizi hayır eylesin. Her türlü şerden, kötü kaza, bela, musibet, afet, zelzeleden, hastalıklardan hepimizi uzak eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.